Arkadaşlar sorumuzda X cetvelinin uzunluğu A B iki basamaklı sayısı iken bakın buna elli dört santim uzunluk eklediğinde Y cetveline eşit bir uzunluk elde ediyorsak öncelikle A B artı elli dördün Y cetvelinin uzunluğuna yani bir B C'ye eşit olduğunu söyleyelim. Y'ye de kırk bir santimlik bir uzunluk eklediğimizde bunu da hemen şöyle bir B C artı kırk birin de Z cetvelinin uzunluğuna yani bir C A'ya eşit olduğunu söyleyerek başlayalım. Şimdi gelin hemen çözümleme yaparsak burası on A artı B olacak, artı elli dört diyelim. Burayı da çözümlediğimde yüz artı on tane B artı C'yi elde edeceğiz. Şimdi küçük olanları büyüğün yanına geçirirsem bakın ben buradan aslında on tane A'nın B'yi sağ tarafa geçirdiğimde dokuz B artı C elli dördü de yine eşitliğin sağına atarsam kırk altıya eşit olduğunu elde etmiş olacağım. Aynı şekilde ikinci verilende de hemen çözümleme yapıyorum. Bakın burası yüz artı on tane B artı C olacak. Artı kırk bir diyelim. Burası da yüz artı on C artı A'ya eşit olup şimdi yine küçükleri büyüğün yanına atarsam on tane B artı kırk birin C'yi sağ tarafa eksi olarak geçirdiğimde dokuz C artı A'ya eşit olduğunu elde etmiş olacağım. Şimdi burada ilk yazdığımız eşitliğe geri dönelim. Bakın biz A B C'nin sıfırdan farklı rakamlar olduğunu biliyormuşuz ve bu toplamın en küçük olmasını istiyoruz. Şimdi on tane A'nın dokuz B artı C artı kırk altıya eşit olduğunu biliyorum. Şimdi gelin burada B dokuzun katı olup dokuz ile çarpılmış. Ben buraya verebildiğim öncelikle en küçük rakamı vereyim. sıfır veremediğim için bir verirsem bakın burası dokuz oldu. Şimdi dokuz ile kırk altıyı topladığımda kaç oldu? elli beş. E, sol taraf onun katıysa ben buna bir beş eklersem işte burası altmış olup A'nın da altı olması gerekecek. Pekala, şu an verdiğim bu en küçük değerler acaba ikinci yazdığımız eşitliği de sağlıyor mu? Hemen bunu görebilmek için de burada yerine yerleştirelim. Bakın biz B'ye bir demiştik. O halde kırk bir artı ondan sol taraf elli bir oldu. C'ye beş demiştik, A'ya da altı demiştik. E burası da kırk beş artı altıdan yine elli bir olacak. Yani verdiğimiz en küçük değerler bunu sağladıysa A B C toplamı da o zaman en küçük on iki olup cevabım E şıkkı olur. Arkadaşlar bir sayının öz sayısı nasıl elde ediliyormuş? Burada bize adım adım verilmiş. dokuz ile çarpıyoruz. Elde edilen sayının rakamlarını topluyoruz. İşte bu bizim öz sayımız oluyormuş. Verilen örneği de incelediğimizde bakın buradaki rakamlar toplamı dokuz olduğu için öz sayıya ulaşmış olduk. Şimdi hangilerinin öz sayısı dokuzdur diye sorulduysa birinciyle başlarsam ben öncelikle yirmi iki sayısını dokuz ile çarpacakmışım. iki kere dokuz on sekiz diyelim. on sekize bir eklersek bakın yüz doksan sekiz oldu. Şimdi buradaki rakamlar toplamı dokuz dokuz daha on sekiz olacak. Öz sayı dokuza eşit olmadığı için birinciyi eledim.
Hemen ikinciye bakıyorum. yirmi üç ile de dokuzu çarparsak dokuz kere üç yirmi yedi. Elde iki olacak? Burası da iki yüz yedi olup işte buradaki rakamlar toplamı dokuz olduğu için ikinciyi doğrulamış olduk. Üçüncüye bakıyorum. yirmi dört ile dokuzu çarptığımda dört kere dokuz otuz altı, elde üçüm olduğu için iki yüz on altı oldu. İşte üç ile altıyı da toplarsam bu da bize dokuzu verdiği için üçüncüyü de doğruladık ve cevabım E şıkkı oldu. Arkadaşlar sorumuzda buradaki üç basamaklı sayılar arasındaki fark bize elli santim olarak verildiyse hemen bir z x'ten bir y x'i çıkardığımızda biz bunun elliye eşit olduğunu biliyormuşuz. Aynı zamanda bunların arasındaki uzaklığa da bakarsak bir y x'ten bir x y'yi çıkardığımızda aralarındaki fark da yirmi yedi olarak verilmiş. Hemen ikinci eşitlikle başlayalım. Bakın bunları çözümlediğimde yüz artı on y artı x olacak. Biz bundan yüz, on x ve y'yi çıkardığımız için hemen eksiği şöyle dağıtarak yazarsak, bakın on y'den y çıktığında dokuz y eksi dokuz x'in biz yirmi yediye eşit olduğunu biliyoruz. Her biri dokuza bölündüğü için gelin bölelim. Neticede y eksi x'in üçe eşit olduğunu bulalım. Aynı şekilde birincide de hemen şöyle çözümleme yaparsam yüz artı on z artı x'ten biz yüzü, on y'yi ve x'i çıkarttığımızda da sonuç elli oluyormuş. Burayı da yine şöyle düzenlemeye çalışırsak bakın x'ler de birbirini götürdü. Elimde kalan on z eksi on y'nin elliye eşit olduğu, her biri ona bölündüğü için bunu da ona bölersek bakın buradan z eksi y'nin de aslında beşe eşit olduğunu elde etmiş olacağız. Şimdi bunları da bakın artı y eksi y birbirini götürdüğü için taraf tarafa toplarsam z eksi x'in aslında sekiz olduğunu biliyormuşum. Ve bunlar sıfırdan farklı rakamlarsa e, iki rakamın farkı bize sekizi verecekse mecburen z sayısı dokuz, x sayısı bir olmak zorunda çünkü sekize sıfır olamaz. O zaman biz z'nin dokuz olduğunu, x'in de bir olduğunu bulduk. Bakın x değerimiz bir iken y eksi bir de bize üçü verecekse o zaman aradığım y değeri de dörde eşit olmak zorundadır ki bunların toplamı da on dört olup cevabım B şıkkı olur. Sorumuzda bir firmada işe başlayan bütün çalışanlara aşağıdaki kurallar doğrultusunda numaralar veriliyormuş. Numaralar bir küçük harf ve rakamları farklı dört basamaklı bir sayı içeriyor. İlk çalışanın numarası verilmiş. İşe başlayan yeni bir çalışanın numarası son işe girmiş olan çalışanın numarasındaki sayıdan büyük olan en küçük sayı verilebilecek en küçük sayı. Şimdi dört basamaklı en büyük sayı verildikten sonra alfabedeki diğer harfe geçiliyormuş. Mesela C ile başlayıp rakamları farklı verebildiğimiz en büyük sayıyı verdiğimizde bir sonraki harf D'ye geçiyoruz ve rakamları farklı verebildiğimiz en küçük numara ile devam ediyoruz. Şimdi bize bu numara ile E bin iki yüz otuz beş olan numarası çalışan arasında kaç kişi vardır diye sorulmuş. Öncelikle aradaki kişi sayısı sorulduğu için biz bu sayıların arasında kaç tane numara verilebileceğini bulmaya çalışacağız. O zaman hemen şöyle D dokuz bin sekiz yüz yirmiden sonra olacak ya. Bakın D dokuz sekiz önce iki ile başlayan buraya yazabileceğim tüm sayıları bitireceğim. Daha sonra burada D dokuz sekiz üç verebilirim, bunlar bitecek. dört verebilirim, bitecek. beş, altı, yedi, sekiz, dokuzu veremem çünkü rakamlar farklı olacaktı. Daha sonra verebildiğim tüm sayıları verdiğim için E harfine geçeceğim. Öncelikle gelin burada kaç tane sayı türetebiliriz bunu bulmaya çalışalım. Şimdi normal şartlarda bizim sıfırdan dokuza kadar on tane rakamımız var. O zaman ben buraya dokuz, sekiz, iki ile başlayanları yazarken sıfır arasında dediği için bakın buradaki rakamı sıfır koyamayacağım. Neler koyabilirim? bir koyabilirim. Bunu örnek üzerinden göstermeye çalışayım. iki koyamam, rakamlar farklı deniyordu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzu koyamam. Çünkü rakamları farklı olmalı. Yani dokuz, sekiz, iki ile başlayan aslında bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sayı türetebilmiş oldum. Daha sonra üçe geçtiğimde bakın bu sefer buradaki kutuya da biz on tane rakamdan üçünü koyamayız. Rakamları farklı dediği için hepsini bitireceğiz. yedi tane koyabiliriz. Bunu da şöyle göstermeye çalışalım. sıfır, bir, iki, üçü koyamam. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzu koyamam. Bakın buradan da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sayı yakalamış olduk. Aynı şekilde dörtlü olan da yedi tane olacak. beşli olan da yedi, altı ve yedili olan da yedi tane olacak. Yani burada bir, iki, üç, dört, beş tane sayı türetmiş oldum. Bakın her birinden de yedi tane sayı geldiyse yedi kere beşten otuz beş tane sayı da aslında burada yazmış olduk. E biz D ile başlayan bütün sayıları bitirdiğimize göre bundan sonra ne yapacağız? E harfine geçeceğiz. E'ye geçtikten sonra da dört basamaklı öncelikle verebildiğim en küçük sayıları bitirmem gerekir ki. Bu da nedir? Bakın bir sıfırla başlayacak. Ben bin iki yüz otuz beşe gelene kadar bu sayıların tamamını bitireceğim. O zaman da tek tek bakmıyorum. Artık elimde kaç tane rakamım vardı? on tane. E ben buradaki tüm sayıları bitireceğime göre bir ve sıfır yani iki rakamı kullanamayacağıma göre buraya kaç farklı seçeneğim olabilir? ondan iki çıkardığımda sekiz. E birini daha kullanamayacağım için buraya da yedi tane. Dolayısıyla yedi çarpı sekizden burada elli altı tane sayıyı bitirmem gerekecek ki bir sonraki sayıya geçebileyim. Şimdi buradaki elli altı tane sayıyı da bitirdikten sonra hemen şöyle e, bir sıfırı zaten bitirmiş olduk. E, bir bir rakamlar farklı dediği için kullanamıyorum. O zaman sıra geldi bir ikililere. Şimdi bir iki ile zaten biz bitmesini istiyoruz. Ama bin iki yüz otuz beşe gelene kadar öncelikle bir iki sıfırlı tüm sayıların bitmesi gerekir ki bakın burada da on tane rakamdan üçünü kullanamadığım için demek ki burada da yedi tane sayı yazabilirmişiz. İşte bunları da bitirdikten sonra artık sıra gelecek bir iki ikiyi kullanamadığım için bir iki üçlülere. O zaman bin iki yüz otuz beşe kadar burada bin iki yüz otuzu kullanabilirim. E, bir, iki, üç, biri kullanmıştık, kullanamam. ikiyi kullanamam, üçü kullanamam. dördü kullandığımda zaten arasında dediği için işte burada da iki tane kişi saymış olduk. Şimdi bunların hepsini toplarsak bakın dokuz, elli altı daha burası oldu altmış beş. Burada da altı artı otuz beşten kırk bir tane sayım vardı ki hepsinin toplamı yüz altı olup cevabım A şıkkı olur. Sorumuzda Eylül soldaki hesap makinesi ile kırk iki sayısı ile iki basamaklı bir doğal sayıyı topluyormuş. Şöyle Eylül buradaki hesap makinesini kullandı ve kırk iki ile bir tane sayıyı topladı ama hangisini topladığını bilmiyorum. Eylül'ün kardeşi Nisan ise rakamları bilmediği için ablasının bastığı tuşlarla aynı konumdaki, aynı sıradaki sağdaki hesap makinesini kullanıyor. Nisan da bunu kullanıyor. O zaman Eylül'ün kırk ikiye bastığı yerde Nisan altmış sekize basacak ve Nisan'ın elde ettiği sonuç toplama işlemi sonucunda doksan yedi oluyormuş. Şimdi bakın buradaki sonuç doksan yedi, artıya bastığında e, burada yine artı olduğu için yine toplama işlemi yapmış oldu. Şimdi altmış sekiz ile neyi toplarsa doksan yedi olur. Hemen gelin doksan yedi sayısından altmış sekizi çıkartalım. on yediden sekiz çıktığında burası dokuz olacak. sekizden altı çıkartırsam yirmi dokuzu toplamış. O zaman Nisan yirmi dokuza bastığı zaman aslında bu Eylül'ün bastığı yerlere basmıştı. Yani Eylül bu durumda seksen bire basmalı. Hemen gelin bu ikisini toplayalım. Eylül'ün bulduğu sonuç ise yüz yirmi üç olacakmış. Cevabımız A şıkkı olur. Sorumuzda A artı B ondan küçükken iki basamaklı bir A B sayısını on bir ile çarpımından elde edilen yüzler, onlar ve birler basamağındaki sayılar A, A artı B ve B. Yani bu aslında on bir ile çarpmanın pratik yöntemi. Bakın otuz dört ile on biri çarparken aslında ne yapıyormuşuz? üç ve dördü sol sağa alıp ikisini toplayarak tam ortaya yazdığımızda pratik olarak çarpma işlemini yapıyormuşuz. Şimdi onlar basamağındaki rakam dört olan iki basamaklı bir A B sayımız var. Yani bunu dört B diyelim. Biz bunu on bir ile çarptığımızda dört ve B'yi sağ sola alacağız. Bu ikisinin toplamı B artı dördü de ortaya yazarak üç basamaklı bir sayı elde edeceğiz. İşte bu üç basamaklı sayının onlar basamağındaki rakam yani buradaki B artı dört dokuzmuş. O zaman beş ile dördün toplamı dokuzdur. Yani buradan B'nin de beşe eşit olduğunu elde etmiş olduk. O halde benim sayım kırk beşmiş. A B sayısının birler basamağındaki rakam da beş olup cevabım D şıkkı olur. Arkadaşlar sorumuzda verilen sembol içine yazılan N sayısı için bunu üç arttırma olarak tanımlanmış. Bakın dört kutu içerisinde alındığında önündeki sayılara dokunmuyoruz. üç arttırıp yerine yedi yazdık. Mesela burayı incelersek beş dörde dokunmadık. yirmi yediyi üç artırarak yerine otuz yazdık. İşte buradaki sayıları elde etmişiz. Şimdi elimizde üç basamaklı sayılar varken bakın buradaki beş yüz üçün ellisini kutu içerisine almışız. Artı dört A B'yi kutu içerisine almışız.
Ve bu işlemin sonucu dört basamaklı bir doğal sayı olmuş. Yani burası binden büyük ya da eşit dört basamaklı bir sayı olmuş. O zaman arkadaşlar öncelikle ben burada elliyi kutu içerisine aldığıma göre elliyi üç arttıracağım. elli üç yanındaki sayıya dokunmayacağım. Yani burası beş yüz otuz üç oldu. O zaman buradaki dört kutu içerisinde A B sayım, bakın bu toplam bize binden büyük bir sayı verecekse hemen gelin beş yüz otuz üçü sağ tarafa eksi olarak geçirelim. Bakın dört kutu iç-, içerisindeki A B değerim o zaman ondan üç çıkardığımda yedi, dokuzdan üç çıkardım altı, dokuzdan beş çıkardığımda dört yüz altmış yediden büyük olacak. Şimdi burada A B ile ilgili aslında iki tane seçeneğim mevcut. Bakın ben buradaki A B'yi üç arttırdığımda buradaki sonuç iki basamaklı bir sayı olabilir. Mesela X Y sayısı olsun. O zaman arkadaşlar burası dört X Y sayısı olup bakın dört yüz altmış yediden büyük olacaksa o zaman X Y'nin altmış yediden büyük eşit olması gerekecek. E benim A B sayımda e bu durumda X Y eksi üçe eşit olduğu için bakın altmış dörtten büyük ya da eşit olacak. Ve arkadaşlar ben buradaki A B iki basamaklı sayısına üç eklediğimde elime üç basamaklı da bir sayı gelebilir. Yani bu da X, Y, Z gibi bir sayı olsun. O zaman ben dördün yanına X, Y, Z gibi bir sayı yazdığımda zaten burası dört basamaklı bir sayıdır. Ve her durumda bu dört yüz altmış yediden büyük olma şartını sağlar. Yani o zaman A B'nin alabileceği maksimum değer de iki basamaklı olduğu için doksan dokuz olabilir. O zaman benim sayım en küçük altmış dörtmüş. En büyük de doksan dokuz değerini aldığı için A B'nin alabileceği kaç tam sayı değeri var? Hemen gelin büyükten küçüğü çıkartalım. Bakın burası oldu otuz beş. İkisi de dahil olduğu için bir eklersek işte bu aralıkta otuz altı tane değerim varsa cevabım da D şıkkı olur. Sorumuzda deneme sınavı yapmak isteyen Ahmet öğretmen yayın evinden mesaj yoluyla belirli sayıda bir deneme istemeyi planlıyor. Deneme sayısını yazarken yanlışlıkla birler basamağını yazmayı unutuyor. Şimdi buradaki sayımızda bakın farkları iki yüz on iki olduğu için üç basamaklı A B C sayısı diyelim. Burada birler basamağını unuttuğu için A B tane deneme istemiş ve sonuç olarak gelen deneme sayısı istediğinden yani A B C'den iki yüz on iki eksikmiş. Demek ki bunların farkı bize iki yüz on ikiyi verecek. Hemen gelin çözümlememizi yapalım. yüz A artı on B artı C'den bakın on A eksi B'yi çıkardığımda işte burası doksan tane A artı dokuz B artı C olup iki yüz on ikiye eşit olacak. Şimdi arkadaşlar bakın ben bu toplamın iki yüz on ikiye gitmesini istiyorsam buradaki A B C de rakamsa öncelikle doksana iki yüz on ikiye en yakın katı vermeliyim. Ki burası dokuz kere ikiden bakın on sekiz olur ve buradan yüz seksen gelir. O zaman bu ikisinin toplamına kaldı otuz iki. Şimdi dokuz kere üç yirmi yedidir diyelim ve otuz ikiye en yakın dokuzun katını verelim ki C'ye de rakam kalsın. Bakın yirmi yedi ile de beşin toplamı bize otuz ikiyi verecek. Dolayısıyla buradan C değerim de beşe eşit olacak. Şimdi deneme sayısının basamaklarındaki rakamlar toplamı, yani A, B, C toplamı bizden isteniyorsa bunların toplamı on olup cevabım da C şıkkı olur.